Efendim, yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başlandığı, temel ibadetlerimizden olan orucun tutulduğu, rahmet, mağfiret ve bereket ayı Ramazan-ı Şerif'in içerisindeyiz. Bugün sizlere İftara Sizdeyiz Avrupa programı olarak Hollanda'nın Leerdam şehrinden sesleniyoruz. Leerdam şehri yaklaşık yirmi bin nüfusu olan küçük hoş bir şehirdir. Aynı zamanda cam endüstrisi ile tanınan, bilinen bir şehirdir. Bu alanda bayağı bir müze de var burada. Efendim, bugün İftara Sizdeyiz Avrupa programı olarak Akbulut ailesinin misafiri olacağız. Ramazan ayını nasıl geçiriyorlar, iftar vakti yaklaştığına göre iftar vaktinde neler yapıyorlar hep birlikte göreceğiz. Çok heyecanlı da bir ayın aynı zamanda. Bizleri az önce aradılar. Hatta birkaç kez aradılar. Neredesiniz, geliyor musunuz, yolda mısınız diye soruyorlar. Bu heyecanlı biz de yaşıyoruz ve Akbulut ailesinin evine gittiğimizde bakalım bizi nasıl karşılayacaklar. Hep birlikte göreceğiz. Evet, İftara Sizdeyiz Avrupa programı Hollanda Leerdam'da Akbulut ailesinin misafir olarak başlıyor. Sevgili izleyiciler, Akbulut ailesinin yaşadığı sokağa gelmiş bulunuyoruz. Az sonra kapıyı çalacağız ve bakalım bizi nasıl karşılayacaklar. Akşam vakti yavaş yavaş gelmeye başlıyor. İftar sofrasına oturmadan önce tabii ki Akbulut ailesiyle de sohbet etmek istiyoruz. O yüzden şimdi Akbulut ailesine doğru yol alıyoruz. Hadi bakalım. Evet sevgili izleyiciler, Akbulut ailesinin evine gelmiş bulunuyoruz. Şimdi zili çalacağız, kapıyı açacaklar. Hemen zile basalım, bir bakalım bizi kim karşılayacak. Şöyle bismillah dedik, bastık bakalım. Asım abiyle telefonlaştık. Saat de yavaş yavaş böyle akşam vakti yaklaşıyor. Merhaba, selamünaleyküm. Evet, oh oh oh, hoş bulduk, sağ olun. Arkadaşlar buyurun.
Buyurun.
Evet efendim. Sağ ol, teşekkürler. Allah razı olsun. Nasıl geçiyoruz? Böyle mi? Oh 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 maşallah maşallah. Selamünaleyküm, merhaba merhaba, selamünaleyküm. Oh oh ya siz iftara erken başlamışsınız. Ah, Halim abim sağ ol. Nasıl geçelim?
Elhamdülillah, böyle buyurun efendim.
Merhaba, sağ ol, teşekkürler. Merhaba abim.
Hoş geldiniz.
Merhaba ablam, merhaba, merhaba, hoş bulduk, teşekkür ederim. Efendim gördüğünüz gibi sıcak bir karşılama ile kalabalık aile burada hazır, bizi bekliyor. Şöyle mi geçiyoruz?
Evet, buyurun.
Tamam inşallah. Gelin abi. Buyurun, siz de oturun şöyle. Maşallah, maşallah.
Tekrar hoş geldiniz.
Sağ ol, Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Elhamdülillah.
Teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Çok şükür, sağ olun. Böyle Leerdam'a giriş yaptık. Biraz böyle şehir içerisinden dolaşarak size doğru geldik.
Evet.
Çok güzel, küçük bir e, şehir.
Evet.
Sizler burada kaç yıldır ikamet ediyorsunuz? Şöyle sizden başlayalım isterseniz.
Ben Mehmet Memik. Ben burada doğumluyum. Leerdam doğumluyum. Burada çalışıyorum bu köyde. elli iki yaşındayım. Üç tane çocuğum var. Allah'a şükür.
Evet.
Yani burada ailemizde büyük bir aileyiz burada ya. Memik ailesi.
Yani Leerdam'da Memik ailesi denildiğinde Türk toplum içerisinde herkes bilir.
Leerdam'da. Yani herkes, herkes, herkes bilir, evet.
Peki.
Evet, herkes bilir, evet.
Teşekkürler. Şöyle abi sizi tanıyalım.
İsmim İmdat Me İsmim İmdat Memik.
Buyurun siz tutun.
Kayseriliyim. Ee, elli dört senedir Hollanda'dayım.
Maşallah.
bin dokuz yüz altmış dokuzda Hollanda'ya geldim. Ee, mahallen emekliyim şu anda. Ee, camide görev yapıyorum. yirmi senedir. Ee, orada şu anda yani.
Sağ olun. Teşekkür ediyoruz.
Her bir şey değil.
Evet, ev sahibimizi tanıyalım şöyle. Buyurun.
Ben ev sahibi Ali Mahbulut. Ee, ben Holland, Hollanda'ya bin dokuz yüz doksanda geldim Hollanda'ya. Aşağı yukarı bir otuz yılı geçti. Ee, aşağı yukarı bir otuz yılda da çalışmışlığım var. Birkaç yıldır da e, rahatsızlığımdan dolayı çalışamıyorum. Şu anda durumumuz iyi şükür. Ee, bugün de siz geldiniz, buyurdunuz. İnşallah bugün iftarımızı açacağız Allah izin verirse beraber.
Evet, teşekkür ediyorum bizi davet ettiğiniz için, misafir ettiğiniz için. Yenge sizi de alalım şöyle. Siz de buyurun.
Teşekkür ederim.
Tabii yenge şimdi hazırlıklar yaptığı için biraz böyle sonradan dahil oluyor ama e, tabii ki siz de e, özellikle teşekkür ediyoruz bize misafir ettiğiniz için. Sizi de tanıyalım, buyurun.
Hepiniz hoş geldiniz evimize. <laughs> Hayırlı akşamlar. Ben evin hanım oluyorum. E, üç tane kızımız var. Ben yirmi iki sene oldu buraya geleli. Evlendim, ben buraya geldim. Ee, çok şükür burada devam ettiriyoruz hayatımıza.
Peki hayat nasıl geçiyor?
Ee, çok güzel. <laughs> Yakınlarımız burada değiller ama yani kendimize göre ailemiz var çok şükür. Çekirdek aileyiz diyelim <laughs> o şekilde. Ama güzel yani çok şükür. Böyle.
Peki yenge hanım, Ramazan ayı nasıl geçiyor?
Ramazan ayı çok güzel. Yani aynı Türkiye'dekiler gibi gerçekten. Yani yoğun, herkes birbirini davet ediyor, birbirini çağırıyor. Çok güzel. Yani Türkiye'yi arattırmıyor bize yani gerçekten.
E, şükür, ne güzel, ne güzel.
<laughs> Evet, Türkiye'yi bize arattırmıyor ama gerçekten yani e, sanki Türkiye'de Ramazan yaşıyormuşuz gibi oluyor burada.
Teşekkür ediyorum.
Türkiye'nin şeysini, kültürünü burada da aynı yaşıyoruz yani.
Devam ettiriyoruz.
Devam ettiriyoruz değil mi?
Evet, devam ettiriyoruz.
Devam ettiriyoruz.
Tabii.
Çok güzel. Yani hiç Avrupa'da değilik, gerçekten Türkiye'deymişiz gibi oluyor bize.
Evet.
Ramazan ayı öyle oluyor.
Çok şükür geçirip gidiyoruz.
Evet, teşekkür ediyorum. Efendim gördüğünüz gibi Avrupa'da da öz değerlerimizi yaşatmak için ailelerimiz canla başla burada birbiriyle kaynaşıyorlar. Ramazan ayını beraber paylaşıyorlar. Ee, yenge az önce mutfaktan geldin. Ee, istersen şöyle mutfağı bir teftiş edelim. Nasıl hazırlıkları bir beraber bakalım mı?
Tabii tabii buyurun.
E, hadi o zaman.
Birlikte bakalım. Buyurun bakalım.
Hadi bak kızlar siz de buyurun şöyle bir yardımcı olalım.
Buyurun. Bakalım.
Sevgili izleyiciler, Hollanda'daki evlerde mutfak ile oturma odası iç içe oluyor. Buradaki gördüğünüz örnek gibi. Evet yenge hanım, e, mutfağa geldik. E, bugün menüde neler var? Nasıl bir hazırlık içerisindeyiz?
Evet. Bugün iftar menümüzde e, mercimek çorbamız var. Bu şekilde. E, pilavımız var.
Evet.
E, yaprak sarmamız var.
Oo, yaprak sarmasız olmaz.
Burada. Burada e, fırında et var. Et pişirdik.
Evet.
Kuşbaşı et. Burada su böreğimiz var.
Kuşbaşı.
Şu şekilde.
Nasıl göremedim. Bir saniye şöyle alalım.
<laughs> Şu şekilde su böreğimiz var.
Şöyle su böreğimiz var.
Bir de çayın yanına e, olmazsa olmazlar tatlılarımızdan şekerparemiz var.
Evet.
O kadar.
Şeker. Peki İrem, sen annenin yanında duruyorsun ama yardımcı oldu mu İrem biraz yemekte?
İrem tabii ki İrem okuldan geldi.
Çorbanın,
<laughs> Koş.
çorbanın suyunu ben kattım.
Mikro, mikrofonu uzatalım şöyle.
Ee, çorbanın suyunu ben kattım. Ee, yardım ettim pilavda falan. Onları falan yaptım. Sarma, sarmayı sararken onları da yardım ettik. Öyle yani.
E, tam ön hazırlıkta biraz yardımcı oldun.
<laughs> Aynen aynen öyle. Yardım ettik bayağı. Öyle yani.
Evet, iftar için son hazırlıklarımızı yaptık. Yenge durumlar nasıl? Her şey hazır mı?
Evet evet hazır, başlayabiliriz inşallah. Bir ezanı bekliyoruz.
E inşallah. Tamam o zaman. Yani nasıl biliyoruz hazır olduğunu? Çorbalarımız önümüze geldi. O zaman artık iftar vakti yaklaşmış oluyor. Öyle değil mi?
Öyle.
Abi iftarın geldiğini, vaktin geldiğini nereden biliyorsunuz?
Ezanım
Burada nasıl kararlı, e, karar veriyorsunuz buna?
burada camimizde Diyanet'in dağıttığı e, imsakiyeler var. Ona göre e, iftarlarımızı açıyoruz, oruçlarımızı tutuyoruz.
Evet.
Namazlarımızı ona göre kılıyoruz. Diyanet'in e, takvimine göre gel, e, dağıtıyorlar.
Tamam.
Onlara göre iftarımızı açıyoruz.
Tamam, güzel. Vakit geldi diyorsunuz.
Vakit gel ezanı oku, evet ezan okunacak.
Doğru mu? O zaman ezanımızı kim okuyacak?
Ezanımızı Davut e, yeğenim okuyacak.
E, tamam buyur Davut.
Davut'a vereyim.
Vakit girmiş o zaman hemen hızlı bir şekilde geçelim değil mi ezana?
Davut, Davut gel ezanımızı oku. Ezana geçelim, evet. Oku.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye ales-salah. Hayye ales-salah. Hayye alel felah. Hayye alel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Evet Davut kardeşim, Allah razı olsun. Diline sağlık. Bir yemek duası da alalım mı?
İnşallah.
Kim yapacak abi?
Ben yapayım.
Buyur.
Euzubillahimineşşeytanirracim. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Ya ilahi ya Rabbel alemin. Senin rızan için oruç tuttuk, sana inandık, sana güvendik. Senin verdiğin bu güzel nimetlerle orucumuzu açacağız. Yarınki Ramazan orucuna niyetleniyoruz ya Rabbim. Sen bizim gelmiş ve geçmiş günahlarımızı bağışla ya Rabbim. Amin. Afiyet olsun. Amin.
Amin.
Afiyet olsun.
Sezer Bey, yemeklerimizi nasıl buldunuz? Beğendiniz mi?
Vallahi muhteşem yani. Hele hele böyle oruç tuttuktan sonra çok süper olmuş.
Afiyet olsun, şeker bal olsun.
Ellerinize sağlık. Yenge hanım ellerinize sağlık.
Afiyet olsun, afiyet.
Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Sağ olun. Nasıl na, nasıl oruç bugün e, zorladı mı sizi?
Afiyet olsun. Ee, çalışanlar için evet çok zor. Ama e, bizler için zor. Biz evdeyiz. E, hastayız evde, evde kaldığımız için bizler için sorun. Çalışanlar için çok zor oruç tutmak.
Evet. Biraz tabii yaz dönemini e, geride bıraktık. Yani bu zamanda artık o yaz döneminden sonra oruç tutmak bu mevsimde biraz daha kolay geliyor sanki.
Evet. Evet. Evet, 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 evet.
Öyle değil mi?
Ben de bir şey ekleyebilirim. Buyurun. Evet, ben çalışarak oruç tutuyorum. Ama e, uyku uyku daha çok sorun oluyor açlıktan.
Hmm.
Uykusuzluk daha zor oluyor. Onu dengede e, daha çok o konuda zorlanıyoruz. Ama e, önümüz kış olduğu için yani açlık ve susuzluğa dayanabiliyoruz Allah'a şükür.
Değil mi?
Ama uykusuzluk bayağı etkiliyor insanı. Evet, çünkü geceleri geri sahura kalktığımız için e, ister istemez sahur yapıyoruz.
Sahur yapıyorsunuz tabii.
Evet, çünkü sahurda bereket vardır.
Aynen.
Şunu da ekleyeyim. Ee, şu an e, yaz döneminde değiliz. Ee, bahar dönemi olduğu için e, günler kısa. Ama yaz döneminde burada aşağı yaklaşık bir on sekiz yirmi saat oruç tutuyoruz.
Elhamdülillah. Şimdi geride kaldı o.
Şimdi, şimdi geride kaldı.
Artık çocuklarımız tekrar bir on beş yirmi sene sonra onu yaşayacak.
yirmi sene sonra, evet, yirmi sene sonra onu yaşayacaklar, evet.
Değil mi?
Evet.
Şu anda oruç tutmak e, hiç sorun değil yani.
Evet.
Zor, zor değil yani.
Elhamdülillah. Abi yemeğe devam edelim biz.
Elhamdülillah. Yemeğe devam edelim.
Yemeğimiz soğuyor. <laughs> Haydi buyurun bakalım.
Arkadaşlar da gelsin yemeğe, onlar <laughs> bakıyorlar bize.
Onlar, onlar da yemek yiyecek inşallah.
Evet.
Yenge, bu yemekleri hazırlarken neye dikkat ediyorsun? Var mı özel e, böyle bir mesajın bununla ilgili?
Ben e, yemeklerimi e, kafamda belirlediğim zaman önce alışverişimi yaparım. Ondan sonra e, alışverişimi yaptıktan sonra hani e, neyi ne yapacağımı, nasıl yapacağımı e, da, erkenden yaparım. E, gece bırakmam yani. Hemen bir, bir an önce bitsin. Yani e, ortadan kalsın diye düşünürüm. Yani alışverişimi yaptıktan sonra getiririm. Her şeyimi yerleştiririm. Kafamda belirlediğim yemekleri e, e, yapmaya çalışırım işe. On, yaptıktan sonra da sunumumu yaparım inşallah.
Evet, elhamdülillah yemeklerimizi yedik. E, üstüne de bir amin demek gerekiyor değil mi?
Afiyet olsun. Evet.
Yemek duası kim yapacak?
Yemek duamızı da yapalım. Evet.
Alim abi sen mi yaparsın?
Evet, ben yapayım yemek duamızı.
Buyur o zaman.
Amin, amin, amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî et'amena ve segalana ve celena minel müslimin. Nimeti celilullah, berekatı halilullah, şefa senden ya Resulallah. Yiyenlere afiyet, ölenlere rahmet, bakide kalanlara sıhhat ve selamet. Allahümme salli ala Muhammed. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin.
Alim kardeş, elinize kolunuza sağlık. Çok güzel bir iftar ettik bugün. Sofranız dolu olsun. Allah Halil İbrahim bereketi versin. Nice nice iftarlarda buyursun. Siz de bizlere buyurun inşallah. Biz de bekleriz. Amca sizleri de bekleriz. Kuzenler inşallah. Benim bir istirhamım var. Ben bu gece çalışacağım.
Bana müsaade edersen.
Müsaade senin.
Hayırdır abi, niye böyle hemen erken, daha vardır vakit?
Ya Sezer kardeş, biz e, gececilikte bazen erken başlıyoruz. Bugün de erken başlayacağım.
Öyle mi?
Şurada az bir vaktim kaldı.
He.
Biz gece çalışacağız sabaha kadar.
Abi peki şey nasıl oluyor şimdi, gece çalışacaksın haliyle e, sahuru o zaman sen iş yerinde mi yapacaksın?
Evet, şimdi eve gideceğim.
Evet.
Evden hazırlığımı yapacağım. Sahur için e, yanıma azık götüreceğim. Ve onu sabah e, imsak vakti girmeden inşallah işin başında onu halledeceğiz.
Abi aynı zamanda şöyle bir soru sorayım. Yani şimdi sen e, bir firmada çalışıyorsun. Yabancı bir firmadır büyük ihtimal bu.
Evet.
Orada peki Ramazan'ı nasıl karşılıyorlar? Yani sana Ramazan ile alakalı sorular geliyor mu?
Evet. Evet yani evet yani biraz e, komik sorular.
Ne tür sorular?
Yani bunu her sene duyuyoruz e, Hollandalı kardeşlerimizden. Kardeşlerimiz diyoruz artık. Yani onlardan iç içe olduk. Yani su mu, suda mı içmeniz yasak? Ne bileyim yani e, yani yani diyorum oruç.
Sen nasıl karşılık veriyorsun?
Onlar da kendilerine göre oruç tutuyorlar ama bazı şeyleri yemiyoruz diyorlar. Ama onlar tamamen terk etmişler. Ama bizim bu yaptığımıza da onlar saygı gösteriyorlar. Yani e, genellikle saygılılar. İzin istediğimiz zaman veriyorlar. Ama yani şu çok komik. Bir bardak su da mı içemezsin? O yani her zaman soruluyor yani. Evet.
Sen, peki sen senin cevabın nasıl? Çünkü bunu her yıl soruyorlar diyorsun.
Evet, yani biz de diyoruz ki kaç senedir buradayız, bir alışamadınız. Oruçlarda bizim bir şey içmemiz yememiz yasak. Evet, bize kolaylık gösteriyorlar. Çok anlayışlılar. Çok teşekkür ediyoruz onlara. Evet, çok anlayışlılar. Benim kendi iş yerim öyle anlayışlı. Ya, evet.
Oruçlu olduğun zaman inan ki e, çok saygı gösteriyorlar. Yanında hiçbir şey yemiyorlar, içmiyorlar. Ayıp olmasın diye. Yani o konuda iş yerinde de çok şey de gördük, rastladık yani.
Evet, bu konuda dikkat ediyorlar, evet.
Çok saygılar gerçekten de.
Yiyeceği içeceği zaman da mesela e, herhangi bir şey mesela o biz e, ara şeye giriyoruz mesela öğlenle yemek şeysine,
Yani.
Molaya.
molaya.
Evet.
Tabii biz de mecbur çıkmak zorundayız ama yemek yemiyoruz ama çıkmak zorundayız.
Tabii. Evet.
Ee, mesela arkadaşlar tabağını alıyor, başka bir yere gidiyor yemek yemeye. Ee, saygıdan dolayı.
Saygıdan dolayı.
Oradan sonra bazen de diyor e, kusura kalmayın yemek yiyorum ama başka yerde yiyecek yeri yok diyor.
E, bu da çok oluyor değil mi? Ya e, yani önünde bir şey içiyorum, yemek yiyorum ama istemiyorsan yapmam falan diye.
Evet, evet. Ha, kusura kalma diyor. Ha, kus, kusura kalmayın diyor. Yemek mecbur yemek zorundayım. Siz e, sen fassın diyor yani oruçlusun diyor.
Evet sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi Hollanda'da işte, iş yerinde oruç tutmak, yani kolaylığı da var, zorluğu da var ama e, burada gördüğümüz, duyduğumuz gibi abiler iş yerindeki arkadaşları tarafından da saygıyla karşılanıyor ve oruç tutarken de yine işlerine devam ediyorlar.
Evet sevgili izleyenler, İftara Sizdeyiz Avrupa programımız Alim abinin evinde devam ediyor. Çaylarımız geldi, tavşan kanı, tatlılarımız da var. Abi nasıl, tatlılar güzel mi?
Güzel, afiyet olsun. Ee, çaylarımızı içtik, ee, iftarımızı yaptık.
Sağ olasın.
Ee, size de ben selam vakti, evet.
Şimdi teravih vakti geliyor, yaklaşıyor ama.
Ee, size ben e, kısa bir e, ilahi okuyayım.
Öyle mi? Var mı öyle bir e, meziyet?
Evet.
Vallahi biz
Meziyet var gibi gençliğimizde yapıyorduk. Şimdi gayrı yaşlandık. Gençliğimizde okurduk.
o zaman gençliğini düşün abi, bir ilahi patlat diyelim.
Hocaların İnşallah bir ilahi okuyalım size.
Sevgili izleyenler, o zaman sözü Alim abiye bırakalım. Güzel bir ilahi dinleyelim senden abi. Buyur.
İnşallah okuyalım ilahimizi. Ey rahmeti bol padişah, cürmün ile geldim sana. Ben eyledim hadsiz günah, cürmün ile geldim sana. Utanmadım hiçbir zaman, ettim günah gizli ayan. Vurma yüzüme el em aman, cürmün ile geldim sana. Cürmün ile geldim sana.
Bravo. Alkışlıyoruz. Teşekkür ediyoruz abi.
Allah razı olsun.
Şöyle biraz da gençlere yönelelim. Gençler Ramazan ayını nasıl yaşıyorlar? Evin büyük kızına şöyle bir sözü verelim istersen.
E, ver, evet, mikrofonu verelim, verelim.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz, iyi akşamlar. Ben evin büyük kızı, ismim Ravza.
Evet Ravza, e, sen ne yapıyorsun? Okuyor musun?
Evet, okuyorum. Şu anda çocuk gelişimi okuyorum.
Güzel.
Okulda aynı, Ramazan'da devam ediyoruz. Oruç tutuyoruz hepimiz.
Okulda Ramazan ayında zorlanıyor musun?
<laughs> Zorlanma olmuyor ama çok güzel gidiyor. Çok güzel oruç tutuyorum. Tabii ki arkadaşlarım da bunu merak ediyor nasıl yaptığımı. Bazen iki, iki, ikimiz de tuttuğumuz oluyor arkadaşlarımızla.
Peki okulda ibadethane gibi böyle bir şey var mı? Şimdi e, Ramazan ayı içerisinde namazını kılmak istesen.
Evet, iki ay önce e, bir ibadethane yaptılar bizim okula, Müslüman kardeşlerimiz için. Orada hem Ramazan için de çok güzel bir şey oldu. Namazlarımızı aksatmadan kılabiliyoruz elhamdülillah.
Peki e, diğer kardeşine geçelim.
Ee, merhaba, ben İrem oluyorum. Ee, lise son sınıfım. Ee, bayağı stresli geçiyor maalesef. Ama Ramazan ayında da yani buna alışıyoruz aslında. Kolay geçiyor yani alıştıkça.
Peki İremcim, ayet hadisle aran nasıl? Bildiğin, e, günlük hayatında kullandığın, uyguladığın var mı?
Ee, hadisleri aslında çok anlamlı buluyorum ve bu yüzden çok hoşuma gidiyorlar aslında. Ee, hatta çok sevdiğim bir hadisi şerif var benim. Ee, şöyle diyor. Ee, Ramazan sabrın ayıdır, sabrın karşılığı ise cennettir diyor. Peygamber Efendimizin e, sünneti de bir sabır aslında. Bu yüzden aslında e, Ramazan ayında bunu hatırlamayı da çok seviyorum aslında.
Ne güzel. Yani Ramazan ayı aslında bizi şöyle bir tekrar e, sıfırlıyor. Sabrı da bu konuda tekrar böyle e, işlemiş oluyoruz ve sabırlı olmayı da haliyle zor bir yıl geçirdiğini söylüyorsun okulda.
Aynen öyle, aynen öyle.
Ve bunun e, sabrıyla beraber inşallah hedefine ulaşırsın.
Cennet. Aynen öyle inşallah.
Yıl sonunu liseyi tamamlarsın diyelim sana. Dua edelim.
İnşallah, aynen öyle.
Evet, evin annesine e, geçelim. Abla, siz de tabii ki bir ev hanımı olarak burada çocuk yetiştiriyorsunuz. Hollanda'da çocuk yetiştirmek kolay mı, zor mu? Sizin fikriniz ne bu konuda?
Hollanda'da çocuk yetiştirmek gerçekten hem zor hem kolay. Yani e, Türkiye'den uzak, memleketimizden uzak. E, çocuklarımızı elimizden geldiği kadar güzel yetiştirmeye çalışıyoruz. Allah'ın izniyle Kur'anlarını, namazlarını bir şekilde öğretmeye çalışıyoruz. Yani uzaktayız çünkü. Memleketten uzak olduğumuz için e, bunlar bizi çok zorluyor. Ama ona rağmen e, elimizden geldiği kadar öğretmeye çalışıyoruz yani. Evde genellikle kendi ana dilimizi konuşuyoruz. Zaten okulda öğrenecek diye Hollandaca'yı da zaten gayet güzel e, hepsini de öğrendiler, konuşuyorlar. Türkçeyi de o şekilde konuşuyorlar. Yani biz elimizden geldiği kadar dinimizi, Kur'an'ımızı, Kerimimizi öğretmeye çalışıyoruz. Camilerine gittiler, Kur'anlarını okudular, Allah'a şükürler olsun. Namazlarını kılmaya devam ediyorlar. Avrupa'nın, Türkiye'nin kültürünü Avrupa'da devam ettirmeye çalışıyoruz, kendi kültürümüzü.
Çok teşekkür ediyorum abla. Sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi Avrupa'daki insanlarımız burada hem manevi hem milli değerlerimizi yaşamak için, yaşatmak için camilerde toplanıyor ve burada camilerde bir nevi buradaki misyon eğitim merkezi, bir külliye, yani sadece dini vecibeleri değil ama aynı zamanda kültürümüzü de tanımak, yaşamak ve yaşatmak için bir araya gelinen merkez olarak da kullanılıyor diyebiliriz.
Rica ederim.
Evet sevgili izleyenler, bugün İftara Sizdeyiz Avrupa programının yine sonuna gelmiş bulunuyoruz. Alim Akbulut abimizin evindeydik. Ailesiyle birlikte bizleri ağırladılar, misafir ettiler. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Bizlere bu güzel e, hizmeti sundukları için bir iftar programında sizlerle beraber olduk. Sohbet ettik, ailenizle tanıştık. E, yavaş yavaş artık programımızın sonuna da gelmiş bulunuyoruz. Tabii ki bu güzel mübarek Ramazan ayı içerisinde en güzel yakışan da bu güzel akşamı bir Kur'an-ı Kerim tilavetiyle bağlamak, kapatmak.
Tabii. Tabii.
Alim abi, seninle şöyle bir Kur'an-ı Kerim tilaveti alsak.
Tamam, e, kapatalım inşallah. Yalnız benim küçük e, kızım da güzel Kur'an okur. Ona vereyim, o da e, okusun inşallah.
Ne demek? Tabii ki, ne demek?
İnşallah. Buyur kızım. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr innel insane lefil husr innellezine amenu ve amilu's salihati ve tevasav bil hakkı ve tevasav bis sabr.
Evet, İkra Nur'a teşekkür ediyoruz. Yine bir İftara Sizdeyiz Avrupa programının sonuna gelmiş bulunuyoruz. Efendim hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum.